Merhaba arkadaşlar, ben Fikret. Bugün size bir adet e, telefon tutucu göstereceğim araç için. <clears throat> Fiyatı uygundu arkadaşlar. E, o yüzden kontrol ettim. Ben de bir süredir kullanıyorum. Gayet memnunum. Holder'in J X sıfır sıfır beş kodlu bir ürünü. İçinden bir adet mıknatıs kafası çıkıyor. İki adet de şu şekilde metal plaka çıkıyor arkadaşlar. Telefonu bırakmıyor, yani o konuda bir sıkıntınız olmasın. Bayağı sağlam tutuyor. Telefonu bırakmıyor, kaydırmıyor da. Tercih etmemin nedenlerinden biri fiyatı. İkinci nedeni ise şurada gördüğünüz uzatma koluydu. Şöyle açalım. Şurayı da açalım. Şu koldan dolayı tercih ettim arkadaşlar. Çünkü e, benim aracımın cam mesafesi biraz uzun. Ben de yukarıda çok durmasını istemiyorum. O yüzden en dibe yapıştırıyorum. Görüş alanımı kapatmasın diye. Telefonumu güzelce tutuyor arkadaşlar. Sıktıktan sonra hiç oynama yapmıyor. Ama düzgün sıkmanız lazım. Özellikle şu kısmı. Şu kısım gördüğünüz gibi bayağı yapışkan bir kısım. Ben camda kullandım arkadaşlar. Camda hiçbir kaydırma yapmadı. Ama torpidoda da e, kullanılabiliyormuş mesela. Şu şekilde gösteriyor zaten. Torpido kısmında da kullanılabiliyormuş. Yani bir kere de bu şekilde denemesini yaparım herhalde ilerleyen zamanında. Alet güzel. Kullanımı kolay zaten. Yani muhtemelen herkes biliyordur nasıl kullanacağını böyle aletleri. Aracı olanlar özellikle. Kafa kısmı kaydırmıyor. Yani şu kısım oynamıyor. Bir kere sab-, sıkı bir şekilde sabitlerseniz oynamıyor. Ben burası kayar diye düşünmüştüm. Ee, ilk başlarda şeyde çok güven vermiyor. Şöyle söyleyeyim. Yani ben şunu şu şekilde açtığımda burası kaydıracak diye. Ama şu kısmı iyice sıktığınızda kaydırmıyor. Benim tek sıkıntı yaşadığım, e, şey bu şekilde oturtturduktan sonra eğer bunu tam yerine oturtturmazsanız bir iki milim aşağıya doğru böyle hafif sarkma yapıyor. Ama kullanımda herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor.
Holder'in J X sıfır sıfır beş e, kodlu ürünü arkadaşlar. Kullanımı kolay, ucuz yani en azından kendi muadillerine göre ucuz bir versiyon. doksan beş civarı bir şey almıştım. E, benim bulunduğum bölgede şeyde satılıyor. Benzinlikte satılıyor. Şu şekilde kullanımda yapabilirsiniz. Takıp mesela şöyle yapalım. Şu şekilde zemine sabitlediğinizde bakın masa oynuyor. Ama kendisi oynamıyor. Bu kısımları da iyice sıkarsanız en fazla bu yani. O da normal, hep hepsinde olan bir şey. Şöyle kolay bir şekilde toplayabilirsiniz arkadaşlar. Ürün güzel, kullanımı kolay. Yani ben memnunum üründen. Ya, bir süredir kullanıyorum dediğim gibi. Ürün güzel. Ben direkt cama yapıştırıyorum. Yani bu uzatma kısmı en sonda kullanıyorum. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşattırmadı bana. Şu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım şu ana kadar. Yani böyle bir ürüne ihtiyacınız varsa Total benzinliklerinde oluyor. Yani en azından benim al şey yaptığım, aldığım yerde Total benzinlikte bulunuyordu. Muhtemelen diğerlerinde de bulunuyordur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.